Kolay Arapça dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sizlere muzari fiile bitişen ve fail özne olan zamirleri anlatacağız. Dersimize başlamadan önce önceki derslerimizdeki konularımızı bir tekrar edecek olursak, birinci videomuzda, ilk videomuzda munfasıl merfu zamirlerin parmak çekimlerini anlatmış idik. Şu şekilde. Hüve hüma hum, hiye hüma hunne, ente entüme entüm, enti entüme entünne, ene nahnu şeklinde ayrıntılarıyla bunu anlatmış idik. Bu zamirler çok önemli. Bu zamirleri mutlaka ezbere bilmemiz gerekiyor. Yerlerini, parmaktaki yerlerini de ezberlememiz gerekiyor. Bunlar iyi öğrenilmediği zaman diğer dersler zor olacaktır. Şimdi ikinci dersimizde munfasıl, mansup ve isme bitişen zamirleri anlatmış idik. Yani burada mef'ul konumunda olan, bu merfu zamirler fail konumunda, burada mef'ul konumunda olan zamirleri iyyake diye çekimini anlatmış idik. Ve isme bitişen, muzafun ileyh olan, tamlama olan zamirleri anlatmış idik. Üçüncü dersimizde mazi fiile bitişen nesara, nesara, nesaru şeklinde onu anlatmış idik. Şimdi bugünkü dersimizde ise muzari fiile bitişen zamirleri anlatacağız. Şimdi muzari fiile bitişen zamirleri anlatmadan önce muzari fiil nasıl yapılır kısaca ondan bahsedelim. Biliyorsunuz nesara fiilinden gidelim örnek olarak. <clears throat> Mesela nesara ne demek? Yardım etti. Mazi fiildir. Arapçadaki mazi fiillerin <clears throat> çoğunluğu biliyorsunuz %99 diyelim 3 harflidir ve ilk ve son harfleri fethalıdır diye önceki derslerimizde anlatmış idik. Ortadaki harfleri değişebilir. Mesela ne olur bu? Alime olur. Bak bu yine aynıdır. Bu yine aynıdır ama şu değişebilir. Şimdi bugünkü dersimizde ise muzari fiile geçeceğiz. Muzari fiili nasıl yapıyoruz? Kısaca ondan bahsedelim. Şurada nesara fiilini yazalım. Bakınız nesara fiili. Başına bir muzariyat harfi getiriyoruz. Şöyle gösterelim. Y. Üstünü harekeliyoruz. Nun harfini, fiilin ilk harfini cezimliyoruz. Burayı ötre yapıyoruz. Bu babından dolayı ileride bab konusunda anlatırız inşallah. Son harfi de yine merfu ötreli oluyor ve yansuru şeklinde muzari fiili oluşturuyoruz. Muzari ne demek? Zaman olarak mazi Türkçedeki gibi geçmiş zaman demektir. Muzari ise şimdiki zaman veya geniş zaman anlamındadır. Şimdiki zaman veya geniş zaman. Bu şekilde yensuru fiilini yaptık. Muzari yaptık. Peki bu yensuru hangisi? Dikkat edelim. Burada yensuru fiili Birinci hüve parmak çekimindeki müfret, müzekker, gayip, erkek. Yani hüve. O erkek yardım ediyor veya eder demektir. Muzari fiil biliyorsunuz şimdiki zaman veya geniş zaman anlamına gelir. Yardım ediyor veya eder. Şimdi biz yensuru'yu elde ettik. Tamam. Peki bu yensuru sadece bir tane mi? Hayır. Çekimde hangi şekillere bürünecek ona bakalım. Yensuru dediğimiz zaman burada ra'dan sonra hiçbir şey gelmediği için buradaki failimiz hüvedir diyoruz. Gizli. Gizli. Tahtında, altında gizli. Çünkü fail ancak son harften sonra ortaya çıkar fiilde. Fiili muzaride veya fiili mazide. Ra'dan sonra bir şey yok. Gizli. Yansuru gizli hüve. O erkek yardım ediyor eder. Yansurani, bakın ra'dan sonra ani çıkmış. O iki erkek yardım ediyorlar, ederler. Yansurune, burada une olmuş. O erkekler çoğul yardım ediyorlar, ederler. Bunlar gayip, burada olmayan. Gayip demek burada olmayan erkek. Şimdi bayanlara geçiyoruz. Burada olmayan gayip. Hiye tensuru, o bayan yardım ediyor, eder. Gizli, çünkü ra'dan sonra bir şey yok. Tensurani, burada ani gelmiş. O iki bayan yardım ediyorlar, ederler. Yansur ne? Burada da ne gelmiş. O bayanlar yardım ediyorlar, ederler. Buradaki sadece ne harfi o bayanlar anlamını vermektedir. Şimdi gelelim muhataba. Gözüm üstünde bu şekilde anlatmıştık. Tensuru ente, bakın ra'dan sonra bir şey yok. O zaman ente gizli. Sen erkek yardım ediyorsun, edersin. Tensurani burada ani, siz iki erkek yardım ediyorsunuz, edersiniz. Tensurune, siz erkekler yardım ediyorsunuz, edersiniz. Yani hem geniş hem şimdiki zaman anlamını verilebilir. Ben onun için ikisini birden veriyorum. Burada enti bakınız. Burada ra'dan sonra i'ne geldiği için burada gizli değil. Buna dikkat edin. Hüve gizli, hiye gizli, ente gizli. O zaman bu da gizli. Hayır, bu i'ne şeklinde ortaya çıkmıştır. Ene gizlidir burada. Enti gizli, i'ne. Yani i'neyi gördüğünüz zaman bir fiili muzariye i'ne bitiştiği zaman o muhatap tekil bayan demektir. Yani sen bir bayan yardım ediyorsun veya edersin. Tensuran, siz iki bayan yardım ediyorsunuz veya edersiniz. Tensurne, siz bayanlar yardım ediyorsunuz veya edersiniz. Burada da ene, bakın ensuru, ra'dan sonra bir şey yok. Ensuru, o zaman ene gizlidir. Nensuru, burada nahnu gizlidir. Ra'dan sonra bir şey olmadığı için. Şimdi burada bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Şimdi buraya bakalım. Yensuru, yensurani, yensurune. Gidiyoruz. Tamam. Burada aynı olan yok.
Tensuru, tensurani, yensurne. Tamam, burada da burayla aynı olan yok. Aa, burada bir şey geldi bakın. Tensuru, tensuru. Tensuru, aynı. Nasıl ayıracağız? Tensuru ente. Tensuru dediği zaman birisi hem sen bir erkek yardım ediyorsun edersin, hem o bayan, burada olmayan o bayan yardım ediyor eder anlamı verilebilir. Peki nasıl ayıracağız? Tamamen konuşmanın durumuna göre, muhatabımıza göre. Eğer biz karşımızdaki bir erkekten bahsediyorsak tensuru dediğimiz zaman bu tensuru ente anlamındadır. Yok, burada olmayan bir bayandan bahsediyorsak mesela Ayşe tensuru, Ayşe yardım ailetehu mesela. Ayşe ailesine yardım ediyor dediğimiz zaman buradaki tensuru yardım ediyor. O yardım ediyor anlamındadır. Konuşmanın durumuna göre. Tensurani. Bakın burada geldi aynısı. Tensurani, tensurani, hatta burada da var tensurani. Tensurani, tensurani. Üçünü nasıl ayıracağız? Tamamen konuşmanın durumuna göre. Karşımızdaki bir bayandan bahsediyor, iki bayandan bahsediyorsak burası bakın tesniye ikil, müfret tekil, cemi çoğuldur. Tensurani. Burada karşımızdaki bayanlardan bahsediyorsak buradaki fail nedir? O iki bayandır. Yani entümadır. Tensurani. Burada karşımızdaki iki erkekten bahsediyorsak onlardan bahsediyoruz. Tensurani. Burada olmayan iki bayanın yardım etmesinden, yardım ediyor olmasından bahsediyorsak o zaman da burada hüma olur fail. Tamamen durumuna göre. Tensurune bu yok zaten, önce aynısı yok. Tensurine önceden yok. Tensurani bu üçü demiştik. Tensurne bunun da aynısı yok. Ensuru ve nensuru. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bir de bu parmak çekimini bizim sadece bu şekilde değil kavrayabilmek için. Mesela yansuru, yansurani, yansurune, tensuru, tensurani, yansurne, tensuru, tensurani, tensurune, tensurine, tensurani, tensurne, ensuru, nensuru. Bunu ezbere bileceğiz. Yani ilahiyatta bir hocamız vardı. Tek nefeste sayacaksınız derdi. Böyle düşünmeden Fatiha gibi hep birlikte bir sayalım. Nefesimizi alıyoruz. Yansuru, yansurani, yansurune, tensuru, tensurani, yansurne, tensuru, tensurani, tensurune, tensurine, tensurani, tensurne, ensuru, nensuru. Bunu bildik. Tamam. Bunu ezberledik. Daha sonra bakın parmağımızın şu kısımları tekil. Yani müfret, Arapça müfret, Türkçesi tekildir. Tekil ifadeler. Yani hüve, hiye, ente, enti, ene. Ona göre mesela yansuru, tensuru, tensuru, tensurine, ensuru. Böyle bileceğiz. Yansurani, tensurani, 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 nensuru. Yansurune, yansurne, tensurune, tensurne, nensuru. Bu şekilde yan yan çekmeyi de bileceğiz ki iyice zihnimize yerleşmiş olsun. Yani özellikle ben burada hepsini yazmadım. Dikkat edin. Yani müfret dediğimiz zaman şu sıra gidiyor. Parmakların birinci boğumu.
Tesniye veya müsenna dediğimiz zaman şu sıra gidiyor. Parmakların ortası. Cemi dediğimiz zaman ise yukarıdaki, üstteki parmaklarımızın tepesindeki bölümler gidiyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, bugünkü dersimizde sizlere muzari fiile bitişen ve fail, özne konumuna gelen zamirleri anlattık. Az önce söylediğimiz gibi bu fiilleri çekiyoruz. Neden çekiyoruz? Bu fiili yapan kim? Yani mesela biz her zaman için o bir erkek yardım ediyor, eder diyerek cümle kuramayız. Bu bir bayan olabilir, karşımızda olabilir, burada olmayan olabilir, ben olabilirim, sen olabilirsin. Bu şekillere nasıl büründüğünü, yani şu asli zamirlerimizin, dikkat edin, bu asli zamirlerimizin fiili muzaride hangi şekle büründüğünü görmüş olduk. Yani şöyle yan yana koyacak olursak dikkat edin. Burada hüve gizli, hüma ani olmuş, hüm une olmuş. Hiye gizli, hüma ani olmuş. Burada hünne ne olmuş. Ente gizli, entüma ani olmuş. Burada entüm une olmuş. Burada enti ine olmuş. Enti, entüma ani olmuş. Entünne ne olmuş. Burada ene ve nahnu zamirleri ise gizli olarak gelmiş. Yani bunları bu şekilde kodlarsak fiillere mana verme konusunda bir sıkıntımız kalmayacaktır. Bugünkü dersimizi burada bitiriyoruz. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Cenab-ı Allah çalışmalarınızda muvaffakiyetler nasip eylesin inşallah.